Bismillah, Allah'a hamdolsun ve Allah'ın Resulüne salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, Allah'ı şahit tutarım ki sizi onun rızası için seviyorum. Yüce Allah'tan bizi dünyada itaatinde, ahirette ise cennetinde ve rahmetinin ebedi yurdunda bir araya getirmesini diliyorum. Allah'ım amin. Bugün aramızda inşallah değerli hocamız Tarık var. Bize Allah'a istiğfar ve tövbe etme konusundaki kendi yöntemini anlatacak. Pratik bir yöntem. Allah'ın izniyle bu yöntem ona hayret verici sonuçlar getirdi. Birazdan kendisi size anlatacak. Ama konuya başlamadan önce Allah sizden razı olsun. Biri bana sormuştu, Ayetler Kürsi'yi her okuduğunda abdestli olmam şart mı? Ben de ona dedim ki hayır. Allah senden razı olsun. Eğer abdest alabiliyorsan başta abdest al ve Yüce Allah'ı tesbih ederim. Ama bilmiyorsan, bilmiyorsun demektir. Ama ben şahsen Allah'a yemin ederim ki abdest almadan 15 dakika bile oturamam. Yüce Allah'ı tesbih ederim. Yani bilmiyorum, ben buna alıştım ve abdesti olmadığında bana bir sorun olmuyor ama vücudumun ısındığını hissediyorum. Kendimi mutlu hissetmiyorum. Yüce Allah'ı tesbih ederim. Allah'ı zikretmenin tam olmadığını hissediyorum. Bu yüzden küçüklüğümden beri abdest almaya alıştım. Allah'tan kabul etmesini diliyorum ama bu bir zorunluluk değil. Yani abdestliysen sorun yok, abdestli değilsen de inşallah bir sıkıntı olmaz. İkinci mesele, Ayetler Kürsi'yi her okuduğunda mutlaka Euzu billahi mineşşeytanirracim veya Bismillahirrahmanirrahim ya da ikisinden birini söylemem gerekir mi? Hayır, Allah senden razı olsun ey alemlerin Rabbi. Sabah ilk başladığında Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken Euzu billahi mineşşeytanirracim diyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sadece bir kez sonra başlıyorum. Allah, ondan başka ilah yoktur, o hay ve kayyumdur. Bunu okumaya başlıyorum. Yüce Allah'ı tesbih ederim. Gün boyunca ilk açılışta ve ilk istiazede olduğu gibi Allah'ın lütfuyla tekrar ediyorum. Evet, ayrıca bir kardeş bana dedi ki ben bunu tertil ile okumak istiyorum. Yüce Allah'ı tesbih ederim. Sen bunu nasıl okuyorsun şey? Ben bunu normal şekilde okuyorum. Allah, ondan başka ilah yoktur, o hay ve kayyumdur. Onu ne uyuklama ne de uyku tutar. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Onun izni olmadan kim onun katında şefaat edebilir? Onların önünde ve arkasında olanı bilir. Onlar ise onun ilminden, onun dilediği kadarından başka hiçbir şeyi kavrayamaz. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Onları koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O yüce büyüktür. Şeytanın sana o zaman tertil ile oku demesine izin verme. İğrenç. O zaman şöyle oku, yok şöyle söyle, önemli değil, onu doğal, sanki Rabbini zikrediyormuşsun gibi söyle. Peki ne kadar yapmalıyım? Zikirle birlikte Elhamdülillah Rabbil Alemin 1000 defa yapıyorum. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Bazen de Allah'tan başka ilah yoktur, o hay ve kayyumdur, ondan bağışlanma diler, ona tövbe ederim diyorum. Ve Ayetler Kürsi'yi bir kez okuyorum. Allah'a hamdolsun ve günün sonunda 1000 defa söylemişim oluyor. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Bazen de Ayetler Kürsi'yi tamamen okuyorum. Yani Ayetler Kürsi'yi baştan sona okuyorum. Subhanallahil azim, istediğim o 1000 tesbihi ya da Allah Teala için yaptığım o 1000 zikri söylüyorum. Sonra da gücüm yettiğince Allah'tan af diliyorum, ta ki uyuyana kadar.
1000 2003 olacak. Allah Azze ve Celle'den, benden ve sizden kabul etmesini diliyorum. Ey alemlerin Rabbi. Son bir şey daha, hocam Tarık'a geçmeden önce. Allah sizlere bereket versin, ey alemlerin Rabbi. İstiyorum ki aramızda edep olsun. Ve aramızda iyi niyet olsun istiyorum. Ve birbirimize karşı hüsnü zan sahibi olalım istiyorum. Yani dün bölümü bitirdikten sonra bir sorunum vardı. Burada dersin olduğu yerde ya da dersin altında bir şey vardı. Subhanallahi lazım. Doktora gittim. Doktor bana neredeyse küçük bir ameliyat yaptı diyebilirim. Subhanallahi lazım ve konuşacak halim yoktu. Yanağım hala şiş. Belki şu ana kadar bile. Yüce Allah'a hamdolsun. Bana antibiyotik, tıbbi bir macun, betadin ve daha birçok şey verdi. Dün rahibelerden biri benimle konuştu ve benimle konuşma, şey ya da bana sesli cevap ver dedi. Ben de ona dedim ki yorgunum, yeni doktordan geldim. Mesela Allah şifa versin, Allah afiyet versin demedi. Bana dedi ki ama sen programda konuşuyordun, gayet iyiydin. Şimdi nasıl diyorsun ki doktordan geldin de konuşamıyorum. Ben de la havle ve la kuvvete illa billah dedim. Yani öncelikle kimseye cevap vermek gibi bir niyetim yok. Yüce Allah'a hamdolsun. Ve kanalda ya da abone olanlarla birlikte olan insanlara çoğu kişi kişisel numarasını vermez, sadece sizi sevdikleri ya da size yardımcı olmayı istedikleri için veriyorlar. Allah sizden razı olsun ey alemlerin Rabbi. Ve size Allah'ın hoşnut olacağı bir söz söylemek isterim. Ama üslup gerçekten çok fark ediyor kardeşlerim. Bazen Allah'a tövbe edip ona yöneldiğimizde neden bize vermiyorsun diyoruz. Oysa biz günahlarda, isyanlarda ve edepsizlikte ısrarcıyız. Maalesef neden yalan söyleyeyim ki? Yani yalan konusunda bir inancım ve felsefem var. Allah bizi ve sizi korusun, yalan söylemek en büyük günahlardan biridir. Onun için mi? Çünkü Peygamber Efendimiz Siyav'ı şöyle buyurdu, mümin cimri olabilir, korkak olabilir, Allah bizi ve sizi korusun ama asla yalancı olmaz. Neden? Çünkü yalan söyleyen, Allah'ın takdir etmediği ve hükmetmediği bir şeyi Allah'ın mülkünde gerçekleştirmiş olur. Bu ne demek? Yani ben diyorum ki şöyle şöyle oldu. Vallahi bu benim doktorla beraberken verdiğim mesajdır. Ve eğer ben bu söylediklerimi gerçekten yaşamadıysam, o zaman Allah'ın mülkünde, Allah'ın izin vermediği, takdir etmediği bir şeyi yapmış oluyorum. Yani ben Rabbimize, Allah'a yalan söylemiş oluyorum. İnsanlara yalan söylemiş olmuyorum. İkincisi, isyan eden insanı Allah da isyankar yapar. Allah'tan başka güç ve kuvvet yoktur. Yani bazı insanlar bazen beni arıyor, maalesef son derece terbiyesizce konuşuyorlar. Bunu söylediğimde üzülüyorum. Yani kız kardeşim beni arıyor, yarım saat konuşmam için zorluyor subhanallahi lazım. Bana diyor ki kocam beni kabul etmiyor, kocam şöyle, ben de ne diyeceğimi bilemiyorum. Ona nasıl cevap vereceğimi bilmiyorum. Subhanallahi lazım, bana dargın, sonra da diyor ki peki hocam onun söylediklerinde haklı mı? Hanımefendi, ben seni kabul etmiyorum ki. Yüce Allah'a hamdolsun. Seni 5 dakika bile dinlemeye tahammül edemiyorum. Peki bu kocan cenneti mi hak ediyor? Subhanallahi lazım, bu adam senin bu tavrın, konuşma şeklin, sözlerindeki saldırganlık ve hiç durmayan dilin yüzünden cennette yanacak neredeyse.
Yüce Allah'a hamdolsun. Yarım saat, hatta tam bir saat. Konuşma, konuşma. Cevap veremiyorum. Yüce Allah'a hamdolsun. Konuşmanı bitirince cevap duymak istemiyorsun. Yarım kelime söylesen ona da bir saat cevap vermek istiyorsun. Kim buna dayanır? Allah sizden razı olsun ey alemlerin Rabbi. Bu şekilde konuşmak olmaz. Allah rızası için birbirimize hoşgörülü olalım. Kız kardeşlerden biri beni aradı. Tabii ki nişanlısına yapılmayacak şeyler yapmış. Yüce Allah'a hamdolsun. Çocuk iyi, terbiyeli, saygılı ve 3-4 yıldır ona katlanıyor. Sonunda annesinden ve onun şikayet ettiği kız kardeşinden uzak bir daire tuttu. Beni aradı ve ben de onunla konuştum. Genç adam da olumlu yaklaştı ama bana ondan çok şikayet etti. Yüce Allah'a hamdolsun. Sonra dönüp sana diyor ki nişan bozuldu çünkü nazar değdi. Güneş büyülenmiş. Peki onun suçu ne? Ne suçu var? Allah senden razı olsun. Yani şimdi sen büyülenmişsin ve ben seni alacağım. Gidip büyülenmemiş birini alayım o zaman. Yani biraz aklımız olsun arkadaşlar. Bizde büyük bir cehalet var. Ben onunla konuştum, sonra tekrar hata yaptı. Ya da Allah bilir aralarında ne geçti. Sonra bana WhatsApp'tan, Subhanallahilazim, mesaj attı, beni aradı. O gün ben meşguldüm. Evet, gruptan çıktım. Yüce Allah'a hamdolsun. Sanki grupta bir şey satıyormuşum gibi. Halbuki bu size yardım etmek için, Subhanallahilazim. Kanaldan çıktım, Allah'a hamdolsun. Yüce Allah'a hamdolsun demektir. Size telefon numaramı veriyorum, grup açıyorum ya da kanal kuruyorum, hepsi size yardımcı olmak için. Hepsi bu. Allah Teala biliyor ki bu söylenenlerin hepsinden uzağız. Ama ben Allah Teala'ya davet etmeyi seviyorum. Yani benimle iletişime geçenler, Allah sizden razı olsun, biraz beklesinler. Dün doktordan geldim, yorgundum. Bir abla ya da abi bana mesaj attı, ismini de yazmamış, her zaman söylediğim gibi. Ve beni gruba al dedi. Tamam, açtım, artık biliyorum. Dedim ki inşallah yarın kendimi iyi hissedersem açarım, kim olduğunu öğrenirim ve sabah gruba alırım. Subhanallahilazim, beni niye gruba almadın diyorlar. Kardeşlerim, ben kimseye bir şey yapmak zorunda değilim. Bunu sevgiyle yapıyorum, yapmasam da bu benim bir lütfum olur. Yani bunu sevgiyle ve kendi isteğimle yapıyorum. Eğer yapmazsam karşılığı bu olmamalı. Allah sizden razı olsun. Çünkü çok kolay bir şekilde telefon numaramı değiştirebilirim, olur biter. Zaten başka bir telefon numaram var, hiç sorun değil. Yüce Allah'a hamdolsun. Yani aramızda edep olmalı biri yazmış, benim ve Tarık Hoca'nın hakkında konuşmuş, biz de elhamdülillah Rabbil Alemin diyoruz. Allah affetsin, alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Siz şöylesiniz böylesiniz dolandırıcısınız. Güç ve kuvvet ancak Allah'ındır. Ve bakıyorsun, aslında hiçbir değeri yok. Yüce Allah'a hamdolsun. Her ne kadar namaz kılsa da bazen insan kendine zarar verebiliyor ve düzgün biri olmayabiliyor. Bu da çok sık rastlanan bir durum. Allah hepimizi korusun. Sonra da öyle bir şekilde konuşuyor ki insan ona beddua etmek istiyor. Allah bizi de sizi de korusun. Ya da lanet okuyor. Allah bizi de sizi de korusun. O yüzden sevgili kardeşlerim, lütfen dikkat edin. Lütfen aramızda edep olsun.
Edebiyat. Allah sen edepsizken istediğini sana vermez. Allah istediğini sana vermez. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükretmez ve Allah'a şükretmeyen insanlara da teşekkür etmez. O yüzden siz de güzel düşünceye, güzel edebe ve güzel davranışa sahip olun. Peygamber Efendimiz'e siyavı örnek alın. Bu ahlaklarla yaşayıp da Allah bana istediğimi verir diye düşünmekten Allah'a sığınırım. Yani kötü ahlak. Allah'tan, Yüce Allah'tan bize ve size tövbe nasip etmesini diliyorum ey alemlerin Rabbi. Haydi uzatmadan şimdi de Tarek Hoca ile devam edelim. Allah sizleri mübarek kılsın ey alemlerin Rabbi.
Selamünaleyküm şey. Ey beni affet. Aman aman aman.
Allah'ın izniyle bir konuya ulaştım ki, bu bana çok fazla çaba ve pek çok şeyi tasarruf ettirdi. Subhanallah, sonuçlarını ve meyvelerini çok hızlı bir şekilde gördüm. Bu da istiğfar zikridir, yani Allah'tan af dilemek. Mesela Rabbim beni affet demek ya da herhangi bir istiğfar cümlesi söylemek mutlaka bir eylemle birlikte olmalı. Ve ben neden ve ne için istiğfar ettiğimin farkında olmalıyım. Peki, öncelikle Allah'ın kitabında araştırdığımda hiçbir peygamberin Allah'tan af dileyin dediğini bulamadım. Hiçbir peygamber Allah'tan af dileyin dememiştir. Ama Allah'ın kitabındaki bütün ifadeler Rabbim beni affet şeklinde gelmiştir. Yani Hazreti Musa şöyle demiştir: Rabbim gerçekten ben kendime zulmettim, beni affet. Bakara suresinde de bizi affet ve bize merhamet et. Rabbimiz affını dileriz ve dönüş sanadır. Müminun suresinin sonunda da ve de ki Rabbim affet ve merhamet et. Rabbim affet ve merhamet et. Sen merhametlilerin en hayırlısısın ve yüce Allah'ı tesbih ederim. Ama Allah'ın kitabını okuduğumda Allah'tan af dileyin diye yazılı olduğunu görüyorum. Yani Rabbimiz bize istiğfar etmemizi emrediyor. Ben de Rabbim beni affet diyorum, hatta Seyyidül bile. Beni affet çünkü günahları ancak sen affedersin. Ve Hazreti Süleyman da şöyle dedi: Rabbim bana bağışla, Rabbim, Rabbim beni affet ve bana bir mülk ver. Hazreti İbrahim de aynı şekilde Rabbim beni, anne babamı ve hesap gününde bütün müminleri affet dedi. Yani bütün peygamberler aynı ifadeyi kullandılar. Allah'ım beni affet, Allah'tan af dileme. Ve Subhanallah, burada Rab ismi zikredildi çünkü Rab, evin Rabbidir. Aileden sorumlu olan Rab'dir. Allah için en yüce örnek budur.
Rabbi besleyen ve içiren Rab'dir. Yani evdeki her Rab, evin reisi budur. Ben bir baba olarak ve siz de öyle. Evin masraflarını biz karşılıyoruz ve çocuklara evi biz sağlıyoruz. Yani çocuk, Rabbin evinde otururken hiçbir şeye ihtiyacı olmaz. O Rabbin evinde kaldığı sürece hiçbir şeye ihtiyacı olmaz. İlk kez Rabbin evinden çıktığında artık kendi ayakları üzerinde durmak ister ve hayat ona çarpmaya başlar. Bu yüzden Rabbin eviyle kastettiğim şey Allah'ın emirlerine uymaktır, Subhanallah. İnsanın her zaman Rabbin gölgesinde olması gerekir. Çünkü Rab, rızık veren, cömert olandır ve Allah'ın en yüce ismi budur. Şüphesiz Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbini, ona kulluk edin. Yüce Allah'a hamdolsun. Allah Teala bana bu bilgileri öğretmeye, anlamamı ve ilham vermeye başladığında araştırma, okuma ve notlarımı bir araya getirmemle birlikte oldu. Başta farklı şekillerde istiğfar ediyordum, tabii bu yakın zamanda oldu. Hay ve kayyum olan, ondan başka ilah olmayan Allah'tan bağışlanma dilerim ve ona tövbe ederim. Allah'ım, yüce olan senden bağışlanma dilerim. Allah'ım, bağışla beni. Açıkçası Allah'ın izniyle bir sonuç gördüm ama mesele tamamen değişti. Kur'an-ı Kerim'deki istiğfar dualarını okumaya başladığımda sadece şu şekilde bile olsa Rabbim beni bağışla ya da Rabbim bağışla ve merhamet et, sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Şu anda istiğfar ederken kullandığım dua bu. Yani ne için istiğfar ettiğimi biliyorum. Mesela örnek olarak. Örneğin istiğfarın ne olduğunu anladım. Bir şeyden dolayı istiğfar etmem gerektiğini fark ettim. Allah'ın bu yaptığım fiili bağışlamasını istiyorum. Mesela örnek olarak, diyelim ki ben müzik dinliyorum ve bu yüzden müzikten dolayı istiğfar etmek istiyorum. O zaman mesela belirli günler boyunca, Allah'ın süresi 40 gece, 40 gün boyunca sadece bu günah için istiğfar ediyorum. Yani Rabbim beni bağışla dediğimde neyi kastettiğimi biliyorum. Yani Allah'ım ben müzik ve şarkı dinledim ve artık bırakacağım. İstiğfarın yanında mutlaka bir eylem olmalı, yani müziği bırakmam gerekiyor. Böylece Allah'ın bu konuda tövbemi kabul etmesi için. Tövbe ve dönüş kelimelerinin Kur'an-ı Kerim'de farklı anlamlara geldiğini fark ettim, Subhanallah. Tövbenin kötü bir şeyden iyi bir şeye dönmek olduğunu anladım. Yani Allah bir insana tövbe nasip ettiğinde onu kötü bir şeyden iyi bir şeye döndürür. Ama değiş. Kur'an-ı Kerim'de değişim, iyi bir halden kötü bir hale geçiştir.
Allah bir topluluğun durumunu, onlar kendilerindeki durumu değiştirmedikçe değiştirmez. Yani insanlar kendilerindeki durumu değiştirirse, Allah da onların yaşadıkları hali değiştirir. Bu ayetin bir başka delili de yine başka bir ayettir. Allah bir topluluğa verdiği nimeti, onlar kendilerindeki durumu değiştirmedikçe değiştirmez. Yani Allah bu nimeti ancak insanlar değişirse alır. Bilmiyorum ayeti doğru söyledim mi, söylemedim mi? Kur'an-ı Kerim'de değişim kelimesi, benim kanaatime ve ayetleri açıklama şeklime göre tövbenin tam tersidir. Değişim, tövbenin tersidir. Yani eğer halimi değiştirmek istiyorsam, zikir halinden şarkı dinleme haline geçerim. Ama tövbe etmek istiyorsam, şarkılardan tövbe ederim. Yani yaptığımın tam tersini yaparım, yani Allah'ı zikrederim. Böylece değişimle tövbe arasındaki farkı anladım. Yani tövbenin ne olduğunu anladım. Allah Teala, Tevvab ismiyle bana tövbe nasip eder. Yani halim kötüden iyiye dönecek. Yani ifadeyi kitaptan seçiyorum, fiili ise ben belirliyorum. Neden istiğfar ettiğimi biliyorum ve tövbe etmek için yaptığımın tersini yapıyorum. Yani mesela örnek olarak müzikten tövbe edeceğim diyelim. O zaman Allah'a olan gayretimi göstermek ve gerçekten tövbe ettiğimi kendime ve Allah'a göstermek için onun yerine başka bir şey yapmam gerekir. Yani o müzik dinlediğim zamanlarda onun yerine Kur'an dinlerim ya da Allah'ın kitabını okumaya başlarım. Ve genellikle benim düşünceme göre bir şeyden tövbe etmek, insanın Allah'a isyan ettiği aynı duyu organları ve uzuvlarla olmalı. Yani eğer müzik dinlemekse onun yerine Kur'an dinlemeli, ilim dinlemeli ya da faydalı bir şey dinlemeli. Eğer harama bakmaksa o zaman Allah'ın kitabına bakmalı, gözünü haramdan sakınmalı ve bakışını korumalı. Allah en doğrusunu bilir. Bakmak ile görmek aynı şey değildir. Görmek, düşünmektir. Yani Allah katında görmek, bakmaktan farklıdır. Bakmak. Yani ben ayrıca şunu da düşünüyorum ki, bakışı kısmak demek, hatta akla bile o düşüncenin gelmemesi demektir. Çünkü görmek insanın içindedir. Yani gözlerim kapalıyken de görebilirim ama gözlerim açıkken bakmış olurum. Subhanallah, anlamlar benim için çok değişti. İşte bu, istiğfar fikrinin bende çok garip ve çok hızlı bir sonuç vermesinin sebebiydi. Mesela Allah bizi ve sizi korusun, bir insan diyelim ki zina yapıyor ya da bir kadın zina ediyorsa, eğer Allah'tan af diler ve yaptığı zinadan dolayı sürekli istiğfar ederse ve tam tersini yaparsa. Zinanın tersi, iffeti korumaktır, işte buna tövbe denir.
Yani kadın eğer iffetine sahip çıkarsa bu şekilde tövbe etmiş olur ve bunu pekiştirecek işler yapmaya başlar. Mesela parası varsa birinin evlenmesine yardımcı olur, bir kadının evlenmesine katkıda bulunur. Bir yetim kız görürse onun çeyizini hazırlar, evlenemeyen bir genci görürse onu bir kızla tanıştırıp helal yoldan evlenmelerine vesile olur ve onlara bir şekilde yardım eder. Birisi evlenecekse onların evlilik hazırlıklarına, çeyizlerine herhangi bir şekilde yardım eder ama burada niyet yapılan her işin zinanın tam tersi olmasıdır. Yani bu tabii ki bir tür kefarettir. Günahın bağışlanmasının sonucu olarak olağanüstü bir hızla gerçekleşir. Bu üç eylemden biri, insanın Allah'ın kitabından bir istiğfar duası almasıdır. Evet. İkinci olarak, kişi hangi fiilden dolayı istiğfar edeceğini belirlemeli. Eğer bırakması zor bir fiilse, biraz daha uzun sürsün. Bunun için 3 ay ayırsın. Bunun için 1 yıl ayırsın. Birisi uyuşturucudan tövbe etmek istiyor. 1 yıl ayırsın, mesela sigaradan başlasın. Daha basit bir şeyle devam edelim. Sigarayı bırakmak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyor, sigaradan dolayı istiğfar etmeye başlasın. Bir program yapıp sigarayı yavaş yavaş azaltsın. Sigara içmenin tam tersine davranışlar sergilemeye başlasın. Bunu uygulamaya başlasın. Bu şekilde sigaradan tövbe ediyor demektir. Yani yaptığı fiilin tam tersini yapmaya başlasın, bu da vücudunda etkili olur. Sigaraya harcadığı parayla sağlıklı gıdalar almaya başlasın. Vitamin almaya başlar. Bir spor salonuna yazılsın. Akciğer kanseri olan birine sadaka versin. Böyle davranışlar sergilesin. Allah'a gerçekten bunu kanıtlasın ki, işte o zaman Allah onun tövbesini kabul eder. Ve Allah-u Teala onun tövbesini çok hızlı bir şekilde kabul eder. Böylece insan tövbe eder ve artık o davranışa bir daha dönmez. Ve durumu bir daha değişmez. Ve bu nimet de onun üzerinden kalkmaz çünkü o günahından tövbe etmiştir. Ve Allah, o tövbe etmeden önce bile ona tövbesini kabul etmiştir. Yani Allah ona tövbe nasip ettiğinde insan o günaha bir daha dönmez, Subhanallah. Bu yüzden bu davranışları yapmak gerekir. Bana göre ise bizim alışık olduğumuz o güzel istiğfar şekli, yani yüksek sayıda yapılan istiğfar, insanda psikolojik bir durum oluşturuyor, insan Allah'ın ismine odaklanmaya başlıyor. Ve insan çokça istiğfar etmeye başlıyor. Yani insanın hayatında doğal olarak uzun bir süre bu alışkanlık oluşuyor. Yani mesela 5 saat istiğfar etmek, 30 bin defa, insanlar daha fazlasını da yapıyor. O 5 saat boyunca Allah'ın ismini anıyorlar. Ve insan günahlarını ve kötü alışkanlıklarını bırakmak istediğinin farkında oluyor. Bu kapsamlı ve etkili bir istiğfar oluyor. Böylece insan 5 saat istiğfar ettiği için her şeyi bırakmak ister hale geliyor çünkü bu emeğini ve çabasını boşa harcamak istemiyor. Yani insan istiğfar ederken bırakmaya, bırakmaya, bırakmaya başlıyor. Genellikle aklına anılar geliyor, zihnine geçmişten hatıralar geliyor ve işte bunlar insanların hayatını mahveden şeyler.
Geçmişte yaptıkları şeyler. Evet, işte bu geçmişteki şeyler onların bugün yaşadıkları günlerde sorunlara yol açıyor. Çünkü işte bu anılar, günahların ve kötü alışkanlıkların sebebi, insanı durduran da bunlar. Böylece insan, artık istiğfar ediyorum, tamam, gıybet etmeyeceğim demeye başlar. Yani bu şekilde otomatik olarak gıybet etmeme davranışını uygulamaya başlar, yavaş yavaş. Tabii ki geçmişteki şeyler durduğu için tövbe etmiş olur, Allah'a dönmüş olur ve böylece Allah-u Teala da inşallah onun günahlarını ve kötülüklerini bağışlar. Ve iyi işler yapmaya başlar. İşte bu, subhanallah, istiğfarın mantığı budur. Çünkü insan tek bir işe odaklandığında sonuç gerçekten çok çok hızlı olur. Bunun tam tersini, yani tövbeyi de yapar. Ve bu konu böyle. Tabii ki seher vakitlerinde, seherde istiğfar etmeye başlar. Yani o seher vakti, insan ister belli bir sayıda ister sayısız istiğfar etsin. Sadece bir saat ya da 1000 defa oturup yapsın. Rabbim bağışla ve merhamet et, sen merhametlilerin en hayırlısısın. Yaklaşık 45 dakika sürer ama burada önemli olan odaklanmak, hızlıca söylemek değil. Yani sözleri doğru ve bilinçli bir şekilde söylesin. Neden istiğfar ettiğini biliyor. 40 gün geçmeden bırakmasın. Konuya fazladan bir şey eklemeye gerek yok. Evet, 2-3 ay daha devam etsin. Bir günah için bir yıl uğraşsa da sorun değil. Önemli olan tersini yapmaya başlamak. Hatta tekrar aynı hataya düşse bile kendini sürekli azalttığını görecek. Yeter ki odaklansın, her gün düşse bile sürekli tersini yapsın, tersini yapsın, tersini yapsın. Yani bir şeyin yerine başka bir şeyin geçmesi şart. Ve insanların aynı günaha dönmesinin asıl sorunu bir şeyi değiştirmemeleri, işte bu tövbedir. Yüce Allah'a hamdolsun, insanlar değiştirmiyorlar. Mesela eskiden 3-4 saat boyunca video oyunları oynuyordu, yani PlayStation falan dedikleri şeyleri. İşte bunu değiştirmesi lazım. Eğer gidip bilimsel kitaplar, kültürel kitaplar ya da kendi alanıyla ilgili kitaplar alırsa, alanın ne olursa olsun. Hatta bir temizlik görevlisi bile olsa, temizlik malzemeleri hakkında araştırma yapmaya başlasa ve düşünmeye başlasa, dese ki ben şunu yapacağım, şöyle çalışacağım. Mesela bir temizlik şirketi açmak istiyorum. Evet, işinde herhangi bir şey olsa. Evet, kültürel kitaplar ya da başka herhangi bir şey alsa. Evet, tarih kitapları okusun, yani herhangi bir şey. Yani bu şekilde artık zaman kaybı için oturmaktan tövbe etmiş olur. Ve artık insanlara faydalı olacak bir iş yapmaya başlar, bilgi edinir, Kur'an-ı Kerim dinler ya da herhangi bir şey yapar. Ve tabii ki tövbe için en hızlı yol, kötü bir davranışı Kur'an-ı Kerim ile değiştirmektir. İster dinleyerek, ister okuyarak, ister Allah'ı zikrederek. İşte bu, insanın günahı terk etmesini sağlar. Çünkü kişi günaha geri dönüyor, çünkü ona alışmış, alışkanlık haline getirmiş.
Yani uyandığında sigara içmeye alışmış. Ama eğer bunu bırakırsa ve alışkanlık olarak uyandığında sigara içmek yerine 100 defa istiğfar ederse, bu durum çok fark yaratır ya da sonrasında 15 dakika yürüyüş yaparsa. Evet, mesela gece arkadaşlarıyla oturup uyuşturucu kullanmaya alışmışsa, artık bunun yerine gece oturup 200-300 Kur'an okumaya alışabilir. O alışkanlığı inşa etmeye başladığında, başta psikolojik olarak onun için yıkıcı olabilir. Ama her şey gerekli değil. Evet, bu iş kolay değil. Cennet Hocuz Bey. Bu yüzden insanlar tekrar günahlara ve bu tür şeylere geri dönüyor. Ama gerçekten de bir günahı başka bir şeyle değiştirirlerse, o günaha geri dönmek çok zor olur ve aynı günaha tekrar düşmeleri uzun bir zaman alır. Allah en iyisini bilir, Rabbim.
Allah hocamız Tarık'a bereket versin. Rabbimiz ona bereket versin, onu korusun, örtüsünü versin ve onu razı olana kadar lütfundan ihsan etsin Allah'ım. Ve Allah ona, Allah'ın kendisine bahşettiği şeylerle bizi her zaman faydalandırdığı için hayırlı mükafatlandırsın. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki, Tarık Hoca bir din adamı değil. Tarık Bey, bir Avrupa ülkesinde iş insanı ve Allah Teala. Yüce Allah'tan onun işlerini kolaylaştırmasını ve ona ummadığı yerlerden rızık vermesini diliyorum. Ey alemlerin Rabbi. Evet, burada sadece bir noktaya değinmek istiyorum. Tarık Bey'in söylediği bir şey vardı ve ben de bu konuda onunla konuştum. O da istiğfarın Rabbim beni affet şeklinde değil, estağfirullah şeklinde yapılması meselesi. Ve Tarık Bey'e dedim ki, Peygamber Efendimiz siyabı namazı bitirdikten sonra 3 kez estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah derdi. Peygamber Efendimiz siyabı şöyle buyurmuştur: Hayyim ve kayyum olan Allah'tan bağışlanma dilerim ve ona tövbe ederim. Ve ona dedim ki, Allah Teala şöyle buyuruyor, de ki, Allah diye dua edin ya da Rahman diye dua edin, hangisiyle dua ederseniz edin, en güzel isimler O'nundur. O da dedi ki, vallahi ben başka bir görüşe engel olmuyorum. Ama bu benim kişisel tecrübem, Kur'an okumam, ibadetim, ayetler kürsi ve istiğfarı, Peygamber Efendimiz'e siyavı, salavat getirmeyi uygulamam sayesinde ulaştığım bir sonuç. Yani biz kimseye engel olmuyoruz. Ve çok güzel bir söz okumuştum, diyordu ki, seninle aynı fikirde olmayabilirim ama o fikrini söyleyebilmen için hayatımı ortaya koyarım. Yüce Allah'a hamdolsun. Bana ters olsa bile, işte Allah'ın buyurduğu da bu. Yüce Allah'a hamdolsun. Dinde zorlama yoktur, o yücedir ve münezzehtir. Allah sizleri korusun, bereket versin, üzerinizi örtsün, dualarınızı bekliyorum. Allah sizlere bereket versin, ey alemlerin Rabbi. Yarın inşallah yeni bir videoda Tarık Bey ile birlikte olacağız. Sizi emanetleri asla zayi etmeyen Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, Allah sizden razı olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.